Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fıstık sürümü yapacağız. Aynı zamanda da şu budam konusuna değineceğiz arkadaşlar. Çünkü bu budam konusu gerçekten Türkiye'de sıkıntılı bir durum haline gelmeye başladı. Biraz da ondan bahsedeceğiz. Şu mazotlarımızı önce bir koyalım. Sen niye devrildin? Hoppala. Aslında bugün üzerimde bir kırgınlık var arkadaşlar. Yani dün de biraz sıkıştırdım. Hop. Yani sabah hava durumuna baktım, yarın hafif bir yağış gözüküyor. Yoksa gelmeyecektim bugün. Çünkü hem bir hastalık durumum var sanki, hem de yorgunum. Ama işte iki tane önemli parçamız kaldı. Birisi bu fıstık, bir tane de 20 dönüm bir zeytinliğimiz var. Bunun ikisini bugün hayırlısıyla bitirmeyi planlıyoruz bakalım. Tabii her şeyi, şartlar bizim istediğimiz gibi olursa. Yağış da bu yıl arkadaşlar çok sıkıntılı bir yıl gibi. Yani şu ana kadarki durum o şekilde. Yani bizim Kilis'e daha şu ana kadar metrekareye 100 kilogram yağış düşmüş. Yani bu da geçen yıl bu zamanlar gibi kar yağıyordu. Yani biz sürümleri, özellikle bu kış zemheri sürümlerini yapamadık. 27. Onu da bunun içinde var. Onu da dün koyduk. 40 litre. İşte dün 40 dönüm yer sürdüm. 40 litre yakmış demek ki bunu da alırsa. Yani dediğim gibi senemiz şu anda iyi değil. Bakalım inşallah sonu gelir. Yani dediğim gibi metrekareye şu ana kadar 100 kilogram yağış düşmüş.
Yani 600 falan düşerse arkadaşlar bizim bu bölgede için idealdir. Dolmadı. Şöyle bir 3-4 litre eksiği kaldı. Ki dün aktardığımdan da pek emin değilim doğrusu kaç litreydi. Büyük varilin içerisindeydi. Şunun gibi. Hoppala. Bunları da koyduktan sonra yeter bu mazot bize bugün fazlasıyla yeter ki zaten yedeğimiz de var arabada. Bir 25 litre de yedeğimiz var. Kış dönemlerinde mazotu biraz fazla yakar arkadaşlar traktör. Hem hava soğuk, onun etkisi var. Hem de toprak çamur ağır olduğu için traktörü daha fazla yorar, daha fazla yakar. Yani yazın bu kadar yakmaz için doğrusu. Ya Bismillah ya Allah. Evet. Haydi bakalım. Şimdi şu bir saniye arkadaşlar. Hatırlatmak istediğim bir konu daha var. Yani bundan sonra Instagram'da da ben sıkça paylaşımlar yapacağım. Özellikle kısa videoları böyle 1 dakikalık 2 dakikalık videoları Instagram'dan paylaşacağım. Böyle YouTube'a yükle oradan işte izle izlememe olayı olmasın diye. Instagram'ı da aktif bir şekilde kullanacağız. Zaten adresi de aşağı bırakıyorum arkadaşlar. İsterseniz oradan Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Dedikten sonra bu kez başlıyoruz. Ne? Ya hava güneşli ama soğuk bir yandan da o da var. Burayı en sona saklıyorum arkadaşlar. En son süreceğim. Çünkü burası biraz taşlık. Taşlarını falan itmem lazım bunların önce şu iri taşlarını. Ondan sonra süreceğim ki o da pulluğa zarar veriyor. Yani pulluk sağlamken ilk diğerlerini bitireyim, en son buna başlayayım diye hesapladım. Bu da benim başımın belası bu taşla. Her yıl 8-10 romork buradan taş atıyorum arkadaşlar, rahat. Şimdi bu sürümü yapıp bahar sürümünden önce yine bu taşı atacağız. Bunlar da yetişti geldi. Bu yıl 7 yaşında arkadaşlar bunlar. Bu fıstıklarımız 7 yaşında. Bunlarda da bazılarında karagöz gördüm. Özellikle bir ağacında çok iyi karagöz var. Yani birkaç yıla kalmaz sürüye katılır diye bekliyoruz. Ümit ediyoruz bakalım.
Şurada bir kayamız var arkadaşlar. Önce o kayayı bir itelim. <clears throat> Yazın geldim hepsini ittim. Onu orada gözden kaçırmışım. Tamam. Şimdi burayı şöyle şeytani sürüm yapacağız arkadaşlar. Yani çarpığa süreceğiz. Normalde şöyle sürmemiz gerekiyor. Geleceğe de böyle sürmemiz gerekiyor. Ama biz bu sefer böyle süreceğiz. Bunu da ilk defa böyle süreceğim. Bağ çıktıktan sonraki ilk sürümümüz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Geleceğe de beşliyle oyuna sürüm yapacağız. Derin sürüm yapacağız. Bahar ayında. Şöyle şuradan bir başlayalım bakalım. Ya Bismillah ya Allah. Hadi be. O çok güzel oluyor. Evet. Şöyle bir 6-7 dönümünü falan sürdük arkadaşlar.
Böyle yavaş yavaş. Hava da çok güzel. Güneşli. Toprak güzel tavında. Biz güzeliz, siz güzelsiniz. Her şey güzel bugün. Bakalım. Şimdi ağaçların bir sağına bir soluna vuruyorum arkadaşlar. Tam bu ortada şöyle bir 60-70 santimetrelik bir ham alan kalıyor. Onun için böyle <coughs> bir daha gidiyorum. Şimdi işin doğrusu şuralar bakın. Hem burası hem de ağacın alt tarafı ham kalıyor. Bunun için şöyle aslında bir de şöyle vursam sağlı sollu iyi olur ama dediğim gibi bugün önemli bir 20 ağacımız, 20 dönümümüz var sürmemiz gereken. Onun için bunu bırakacağız bir kez böyle böyle olsun. Zaten Şubat ayında da gübre vereceğiz arkadaşlar, nasip olursa. Gübre vereceğiz zaten, bir kez daha sürüm yapacağız. Onda da böyle boyuna yaparız. Yani şöyle boyuna yaparız. Hem bu otları öldür hem de gübreyi toprağa karıştırmış oluruz. Planımız bu yönde, bakalım. Evet, şu budam konusundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle şu tarafa alayım kamerayı. Şimdi birkaç tane arkadaşla görüştüm ben. Budamcının sıkıştırdığını, acele ettiğini söylediler bana. Yani budamcıya bakmayın arkadaşlar. 10. ayda, 11. ayda budam yapılmaz. Fıstığa değil, sadece fıstık için düşünmeyin bunu. Hiçbir ağaca budam yapılmaz. Yani şöyle düşünün. Size narkoz verilmeden, uyutulmadan ameliyat edildiğini düşünün. Bu da aynı şey arkadaşlar. Ağaç uyumadan budamayın. Ağacınıza zarar verirsiniz. Ha bunu belki birkaç yıl içerisinde fark edemezsiniz, göremezsiniz ama emin olun ilerleyen yıllarda bu size dönecek. Yani ağacımız meyve tutmuyor, çalışmıyor. Ondan sonra dal çürüklüğü oluyor, dal kuruması oluyor gibi şikayetleriniz illaki olacaktır. Bunu unutmayın. Yani budamcıya bakmayın. Budamcının elinde iş yok. 10. ayda başlaması lazım ki Şubat'ta, Mart'ta elindeki bütün işleri bitirsin. Yani sizin malınız kurumuş, ölmüş. Sizden başka kimsenin umurunda olmaz arkadaşlar. Şunu unutmayın. El elin eşeğini türkü çağıra çağıra arar. Yapabiliyorsanız siz kendi elinizle yapın. Ben zaten elimden geldiğince sizlere bazı şeyleri göstererek, sonuçlarını da göstererek yapmaya çalışıyorum ki bu yılda arkadaşlar yine şöyle bir duralım, şu traktörün sesi bir gitsin. Bu yılda yine arkadaşlar budama videosu çekeceğiz bir iki ağaç üzerinde. Bir de geçen yıl yaptığım, budamasını yaptığımız ağacın, yani sizlerin seyrine sunduğumuz ağacın son durumunu da sizlere göstereceğim. Bakalım işi yaptık ama neticesinde ne aldık, sonucunda bize nasıl bir dönüş oldu. İstediğimiz oranı yakaladık mı, yakalayamadık mı, onun için de o ağacı da size göstereceğim. Dediğim gibi budayabiliyorsanız ağaçlarınızı kendiniz budayın. Şunu unutmayın arkadaşlar, kimse yani budamcının bu ağacınız kurusa bile umurunda olmaz. Bugünkü yövmiyesine bakar. Ben yani çok işçiyle uğraşıyorum arkadaşlar yıl boyu. Biliyorum yani bir de bu işin yıllardan beri içerisinde olduğum için kimin ne düşündüğünü çok iyi biliyorum işin doğrusu. Var tabii içinde istisnalar var. Hani malı gibi, malıymış gibi görüp gelip çalışanlar var. O da dediğim gibi istisnadır. Bir elin parmak sayısını geçmez.
Evet, devam ediyoruz. Dediğim gibi şöyle bir 7-8 dönüm alanını geldik. İlerlemeye devam ediyoruz. Hava güzelken şunu bitirelim. Öğlenden sonra da inşallah nasip olursa o 20 dönüm zeytinliğimizi bitirdik mi bugün için işimiz biter. Yarın da bakalım arkadaşlar, halimiz olursa, ki bugün sesimden de anlaşılacağı üzere biraz hastayım. Yarın da halimiz olursa, durumumuz iyi olursa geliriz. Olmazsa da bir gün ara veririz yani, yapacak pek de bir şey yok. Her şeyden önemlisi sağlığımız. Evet, dediğim gibi toprak, çamur nem seviyesi, tav seviyesi güzel arkadaşlar. Onun için iş hoşuma gidiyor. İşte bir tek şu ağacın altında ve üstünde kalan <coughs> ham alan canım sıktı. Onu da dediğim gibi Şubat ayında gübreyi veririz. Hani Şubat ayında zaten bir sürüm istemeyecek arazimiz ama gübreyi verdiğimiz için süreceğiz. Şimdi şu da var arkadaşlar, benim traktörüm de artık fıstık sürümüne elverişli değil. Yani tarla tipi bir traktör olduğu için biraz yüksek. Hem şu rops demiri, hem çamurluk, hem de motorun gövdesi yüksek arkadaşlar. Bunun için de bakalım bir niyetimiz var. Traktörü değiştirmeyi düşünüyorum işin doğrusu. İşte biraz araştırma yaptım. Bir taneye 3 tane önceliğim var. Ama tabii bu da sırasıyla 1, 2, 3 diye. Onu da nasip olursa alırsak zaten sizlerle paylaşırım. 80 beygir alacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani niyetim 80 beygir almak. Ha, şu anda benim traktörüm 55 beygir. Hadi 65 beygir alsam benim işimi görür. Ama şu da var ki bir 8-10 yıl sonra yine kuvvet ihtiyacımız doğabilir. Onun için böyle torku yüksek. En az 310 tork. 80 beygir. Bir traktör alacağız nasip olursa. Ki yani zırt bir traktör değiştirmeyelim arkadaşlar. Traktör böyle çok traktör değiştirmek aslında çiftçinin baş düşmanlarından bir tanesidir. Kazancınızı götürüp bankaya verirsiniz. Yani onu da düşünürsek çok da fazla fantaziye gerek yok. Ama dediğim gibi bana lazım yani artık, çünkü bunun kuvveti işimi görmüyor doğrusu. Ha bakalım, bunu satmama gibi bir niyetim de var arkadaşlar. Tabii bunu alacağımız traktörün fiyatı belirleyecek. Bunu satmadan da alabilirim. Yani neticede bana iki tane traktör şart arkadaşlar ki zaten ben yaklaşık bir 3 yıldan beri tek traktör çalışıyorum. Onun dışında benim her zaman babamın çift traktörü vardı.
Yani ben de süren olmadığı için arkadaşlar, işin doğrusu şoföre de iş yaptırmayı sevmiyorum. Dediğim gibi it el elene eşeğini türkü çağıra çağıra arar misali. Onu da yaşadık, onu da yaptırdım. Onu da sevmediğim için. Yani ikileyebilirim neticede çocuklar bir 3-5 yıl içerisinde sürüme başlayacaklar. Yani bu tabii ki önceliğimiz eğitim ama bu işi de bilecekler arkadaşlar. Bu işi de öğrenecekler. Bakalım nasip artık. Şimdi 21 Şubat'ta Gaziantep'te tarım fuarı var. Yani niyetim o tarım fuarında yapıştırmak işin doğrusu. Çünkü fuara özel indirimler oluyor arkadaşlar. O indirimlerden de faydalanmak için, yani şu anda zaten hepsinin fiyatını biliyorum. Bazıları 2023 güncel fiyatları da paylaştılar. Aslında sizlere traktörlerle ilgili de videolar yapmak istiyorum da vaktim el vermiyor arkadaşlar. Yani zaman bulamıyorum. Şu andaki çektiğim işte hani şu anda çektiğimiz videolar kendi işimizin bir parçası. Bir şekilde işle beraber ilerliyor. <coughs> O işle beraber ilerlemese <coughs> emin olun bu videoyu da çekecek vaktim yok. Yani farklı bir videoyu çekip sunacak vaktim yok. Bakalım ileride zaman bulabilirsek farklı içerikler üretiriz. Ki bu traktör işinden de arkadaşlar şu anda traktör videosu yapanlara ben bakıyorum. Traktörün lastik numarasını söylüyor bana. Traktörün lastiğinin numarasını söylüyor. Çok önemliymiş gibi. Ha tamam, önemli. Önemli de daha önemli şeyler var. Kullanım açısından. Yani şu vitezin konumu bile önemli arkadaşlar. Traktörün genel özelliği. Evet, sürümü bitirdik arkadaşlar. Saat 1.30 gibi bitti. 9'a başladığımızı farz etsek. 2.30 pardon. 9, 10.30, 11.30, 12.30, 1.30. Ya işte 3 saat falan, 4 saat olmuş. Güzel oldu ya, memnunum ben.
Buradan son bir inip mazotu koyacağız arkadaşlar. Kalan mazotumuzu. Sonra da gidip o 20 dönüm zeytini süreceğim bugün. Bakalım yetişmez ama ne kadar gidebilirsek o kadar kar bizim için. Yani belki yağmur geç yağabilir o zamana kadar da. Onun üzerine bir 20 daha koyup 40 dönüme tamamlarız zaten her türlü. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Budam ile ilgili söylediklerim önemli arkadaşlar. O konuya dikkat edin. Evet, yeni yıla başladık. Bundan sonra videolarımız da sıkça gelmeye devam edecek. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.